Ne? Ne oluyor? Ne? Ne oluyor?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Jek.
Aa, doğum günümü unutmamışsınız.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun.
Ay sizi yerim ya.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun Jek abi.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Jek abi. İyi ki doğdun Jek abi. İyi ki doğdun kardeşim. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun hayatım.
Ben sizi.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum kardeşim. İyi ki varsın. İyi ki benim kardeşim.
Teşekkür ederim.
İyi ki benim kardeşimsin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim kardeşimsin.
İnşallah benim ablamsın.
Gel sarılacağım.